Salgın nedeniyle birçok kişi hastane randevularını erteledi. Bazı hastalıklar artık daha az görülür oldu. O hastalıkların başında da kanser geliyor. Ama uzmanlar uyarıyor. Pandemi bittiğinde kanser vakalarında artış yaşanabilir.
Covid sonrasında kanser oranında bir patlama bekliyoruz.
Koronavirüsün Türkiye'de görüldüğü tarihten on bir Mart iki bin yirmiden bugüne kanser teşhis oranı azaldı. İlk başta sevindirici gibi gelen bu oran aslında olası kanser hastalarının hastaneye gitmediğini gösteriyor.
Gidiyor musunuz hastaneye?
Gitmiyorum koronadan dolayı. Kendi geçsin diye ağrı kesici içi- içiyoruz.
Aşıyı yaptırdıktan sonra korkması gereken bir şey kalmayacağını düşünüyorum.
Yaptığımız bir çalışmada genel olarak kanserin erken dönemde yakalanma oranlarının azaldığını tespit ettik.
Uzmanlar salgın sonrası kanserde patlama yaşanabileceği endişesini taşıyor. Bu yüzden de özellikle uyarıyor. Sağlığınızda yolunda gitmeyen bir şeyler varsa mutlaka hastaneye gidin.
Covid öldürebilir, riskli bir hastalık grubu. Covid'den korkarak hastanelere başvurularımızı ertelememiz gerekiyor.
Pandemi sürecinde gitmiyorum.
İhmal etmek doğru mu peki sizce?
Aslında değil tabii ki.
Prostat kanseri, meme kanseri gibi daha hızlı seyreden hastalıklarda teşhis azaldı. Uzmanların korkusu da bu.
Mesane tümörlerinde yaklaşık yüzde otuzluk bir gerileme tespit ettik. Yine prostat kanserlerindeki çok sinsi bir kanser grubu yaklaşık yüzde elli bir azalma olduğunu gözlemledik.
Kanser daha ciddi sonuçlara yol açar tabii ki. Hastaneye gitmek önemlidir diye düşünüyorum.
Tedbirini aldıktan sonra, maskesini taktıktan sonra bence endişe edecek bir şey yok.
Kanser teşhisi konulmasına rağmen tedavisini aksatan kanser hastalarının sayısı da azımsanmayacak kadar fazla.
Pandemi öncesinde yaklaşık yüzde yedi buçukluk bir aksama gözlerken pandemi döneminde yaklaşık yüzde yirmilik bir aksama gözlemledik.
Erken teşhis ve sıkı takip mücadelenin kırmızı çizgileri.
Eğer geçer diye düşünüp hastaneye başvurmadıklarında bu bizim erken tanı ihtimalimizi son derece düşürüyor.
İşte bu yüzden rahatsızlık durumunda Covid tedbirleri alınarak hastanelere başvurmak şart.
Birinci kuralımız erken tanı çok önemli. Ancak bu Covid sürecinde hastaların endişesi, kaygısı, hastaneye başvurularını azaltmakta ve e, genel olarak kanser yakalama, erken dönemde kanser yakalama oranlarımızı azaltmakta.